Herkese merhaba, ben Merve Senem Yılmaz. Bugün sizlerle abaya yapımını paylaşıyorum. Ben bu kıyafeti yarasa kol kalıbından uyarlayarak yaptım. Yarasa kol kalıbından yapınca kolu eğik olmuş olacak ve üzerinde dikiş çizgisi olacak. İlerleyen zamanlarda kalıpsız nasıl yapılır onu da sizlerle paylaşacağım. Orada da kolu düz uygulayacağız ve üzerinde dikiş çizgisi olmayacak. Benim kumaşım biraz daha tok olduğundan bu şekilde yapmayı tercih ettim. Yarasa kol kalıbıyla yaptığımda düz bir şekilde gelmiş olacak ama pratik kesimle yapsaydım burasında potluk kalacaktı. Genelde pratik kesimi biraz daha dökümlü kumaşlarda tercih ediyoruz. Zaten yaz efil efil dökümlü harika oluyor. Ama bu kumaş için uygun değil. Bakalım kalıpla yaptığımızda nasıl oluyormuş görelim.
Bel kısmını biraz daha geniş olması gerektiği için 30 santim olarak yapacağım. Tabi yarasa kol modelindeki bel ölçümse 20 santim. Bu nedenle buradan bir 5 santim veriyorum. Buradan da bir 5 santim veriyorum. Ve sonrasında kolu bu kadar verevli değil de biraz daha düz uygulayacağım. Daha sonrasında kolunu 22 santim kadar uygulayıp omuzda birleştireceğim. Bu kalıbı kullanmaktaki amacım buradaki omuz ölçüsü ve buranın geçişleri ve en azından bir şeyi baz alabilmek adına bu şekilde yapacağım. Elinizde yarasa kol modeli varsa ve siz kendinizi kalıp kullanarak daha iyi hissediyorsanız bunu kesmeye ve yapmaya başlayalım. Ve 22 santim olarak belirledim. Burayı bir 5 santim kadar daha az uygulayacağım. Oraya parça ekleyeceğiz. 30 olarak yerimi belirliyorum. Arka tarafını da yine desenlerine dikkat ederek simetrik bir şekilde ayarladım.
Ve işte abaya yapımız bu kadardı. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım faydalı olabilirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bedeninize, beyninize ve ruhunuza çok iyi bakın. Mutlulukla kalın.